Kahve sever biriysen bu telaffuz videosu senin için. Öncelikle Türkçedeki söylemine benzer karamel kelimesiyle başlayalım. Heceleri ayırıyoruz. Vurgumuz ilk hecede. Vurgulu hecede A açık A sesiyle okunur. Yani A. K. Diğer heceler vurgusuz şıva sesiyle okuyoruz. Ramel. Ramel. Bir de orada Amerikan R'si var. Dil hafif geride. R. Caramel. Mesela bu caramel macchiato. Bir diğer benzer kelime vanilya anlamındaki bu kelime. Üç heceden oluşuyor. Vurgu ikinci hecede, ilk hecede ve son hecede şıva. V, ni, la. Vanilla. Vanilla. Muhtemelen Türkçe düz A ile söylediğimiz cappuccino, frappuccino açık A ile okunuyor. Cappuccino. Frappuccino. En sevdiğim çay latte. Latte kelimesi. Latte. Latte. Ve son ifademiz burada L'yi B'ye bağlıyoruz, D'yi yutuyoruz. Cold brew. Cold brew. Kahve ile ilgili paylaşımlara devam diyorsan yorumlara beklerim. Cheers.